Evet, hoş geldiniz. Buyurun, phrasal verb'ler bir eş anlam eşleştirmesiyle birlikte karşınızdayım. Bu videoda phrasal verb'lerin eş anlamlarını eşleştireceğiz, tekrar edeceğiz ve bizim için de akılda kalıcılığı arttırmış olacağız diyelim. Buyurun, 1 ile başlayalım hemen. Çok hızlıdan. İlk kelimemiz account for kelimesi. Account for kelimesi burada oluşturmak anlamıyla sık sık kullanımı vardır. Oluşturmak anlamıyla. Ancak bu kelime sadece oluşturmak demek değildir. Aynı zamanda da açıklamak ve hesap vermek anlamında da kullanılırdı. Hatırlayalım. Bunun cevabı constitute olacak. Cevap A seçeneği olarak gelir. Buna da ek olarak biz şey de söyleyebiliriz buraya, işte make up da olur mesela. Make up'ın da oluşturmak anlamı vardır. Açıklamak anlamında şuraya explain de diyebiliriz mesela. Bunları da unutmayalım. Gelelim ask for'a. Ask for dediğimiz şey istemek anlamında kullanılır. Biz buraya şöyle yapalım. Bunu kırmızıyla yazalım eş anlamlarını. Buraya call for diyebiliriz mesela. Veyahut da işte istemek, gerektirmek anlamında yakın biraz daha, tam eş anlam olmasa da need diyebiliriz. Sonra request diyebiliriz. Sonra demand diyebiliriz. Bunlar da talep etmek, istemek anlamında ask for'la birlikte kullanılan kelime grupları. Hatta şuraya da yazalım Türkçesini. İstemek. Kelime kartı yapıyorsunuz değil mi? Çok işe yarar. Cancel. Cancel dediğim şey iptal etmek anlamında kullanılır. Hatta şu kırmızı olduğu için şuraya yapalım. İptal etmek anlamında buraya biz call off diyebiliriz mesela. Yani şöyle yakın anlamlı olarak suspend de diyebiliriz. Gene iptal etmek, süresiz ertelemek anlamlarında cancel'ı kullanıyoruz biz. Call off'la birlikte kullanımı var. Keep up. Keep up chase gibidir aslında, biraz daha böyle yakalamak, yetişmek anlamlarında. Hani bu çok eş anlamlı olmasa bile yakın anlamlı olarak kovalamak anlamında veriyorum. Keep up dediğimiz şey hani ayak uydurmak gibi düşünürüz. Yakalamak, yetişmek. Reduce dediğimiz şey ise azaltma grubuna giren. Bunun çok eş anlamlısı var. Lessen var. Diminish var. Ondan sonracığıma decrease var. Sonra decline var 3'te. Sonracığıma bakalım, hatırlayamadığım ne var? Worsen'ı belki uzaktan yakın akraba olarak verebiliriz. Sonra weaken'ı belki verebiliriz buraya. Sonra shrink var mesela. Bunlar azaltma grubuna giren yakın anlamlı kelimeler.
Bir şeyin azalması veya azaltılması. T orada opsiyonel, tamam mı? Bunları bileceğiz. Bu kelime gruplarını. Sonra geçeceğiz cevap diğer şeyimize. Put on var. Put on dediğimiz kelime bizim karşımıza iki anlamda çıkıyordu. Giymek, böyle takmak, hani maske takmak falan gibi. Veyahut da kilo almak olarak kullanılır. Buradan da wear'la biz eş anlamlı diyebiliriz buna. Onun dışında occur var burada. Occur'u hatırlayalım. Take place bir. İkincisi de happen fiil. Bunlar gerçekleşmek, meydana gelmek anlamlarında kullanılır. Advance dediğimiz şey ilerlemek anlamında kullanılır. İlerleyiş mesela. İlerleme. Buna da biz mesela enhance diyebiliriz, değil mi? Hatta develop da diyebiliriz. Bunu dersem hocam improve da derim o zaman. Improve da dersin. Evet, doğrudur. Bunu ilerlemek diyelim. Boost da olabilir. Lead to. Lead to çok önemlidir. Lead to sürekli karşımıza gelir. Her yerde gelir bu arada. Lead to çünkü çok genel bir kelimedir. Bu kelime işte Osmanlı'dan bahsederken de kullanılır. Roma'dan bahsederken de kullanılır. Dinden de bahsederken kullanılır. Bilimden de bahsederken kullanılır. Her yerde, sosyolojiden her yerde kullanılırlar. O yüzden iyi bileceğiz bunu. Buraya bring about veyahut da cause diyebiliriz. Değil mi? Bunlar da aynı şekilde sebep olmak, neden olmak anlamına gelen eş anlamlı kelimeler. Rise var burada. Raise pardon. Raise dediğimiz şey yükseltmek anlamında kullanılır. Buraya da biz increase diyebiliriz mesela. Değil mi? Increase de olur aynı şekilde. Enhance de gene bu gruba girebilir. Gene yükseltmek anlamında kullanılır. Gene şöyle yapalım. Şu T'yi opsiyonel bırakalım. Yükseltmek veya yükselmek olarak kullanımı vardır. Geldik make up'a. Make up inanılmaz fazla çok çıkan bir kelime grubu. Phrasal verb'tür zaten aslında kendisi. Make up inanılmaz fazla çok çıkar. O yüzden iyi bilmemiz gerekiyor bunu. Make up dediğimiz ifade bir ve en sık olarak hatırlarsanız eğer oluşturmak anlamında kullanılıyordu. Değil mi? Make up birinci ve en sık kullanımı oluşturmaktı. İkinci kullanımı bunun makyaj olarak da karşımıza gelirdi. Üçüncü kullanımı uydurmak. Hani sallama ziya var ya, oradaki uydurmadan bahsedersin aslında bunu. Uydurmak anlamı da vardı. Ama bunu sakın ha şunlarla da karıştırmayacaktınız. Hatırlatayım hemen size. Make up for vardı mesela. Make up for telafi etmek demektir.
Karşılamak, telafi etmek. Bir de be made up of vardı. Bu da den oluşmak anlamında kullanılırdı. Tamam. Telafi etmek ve den oluşmak anlamında. Yani make up telafi etmek, be made up of den oluşmak, make up tek başına oluşturmak anlamında çok kullanılırdı. Bunun da cevabı compose olarak karşımıza geçiyor. Buna da işte account for diyebiliriz. Mesela az önce yazmıştık. İşte create diyebiliriz, değil mi? Comprise diyebiliriz. Veyahut da constitute diyebiliriz. Sonra şurada quit var. Quit dediğim şey leave ve abandon'la birlikte çok kullanılan bir kelimeydi. Bu da iki anlamlı bırakmak, terk etmek. Biz direkt buraya bırakmak yazalım. Deal with var. Deal with, cope with, işte struggle. Hatta çıtırdan da overcome'la eş anlamlı diyebilirsiniz bunlara. Bu kelime grubu ile mücadele etmek, ile baş etmek anlamında kullanılır. Claim var. Claim dediğimiz şey almak, toplamak böyle. Hani edinmek. Edinmek gibi değil de böyle biraz da almak gibi. Hatta buna eş anlamlı olarak şey diyebiliriz. Mesela receive diyebiliriz, değil mi? Receive de almak anlamında kullanılır. Result in ise ile sonuçlanmak demektir. Bunun eş anlamlısını yazmıyorum. Araştır bul. Bundan sonrakilerde birazcık daha size şey vermeye başlayacağım. İlk ikisini ben çözdüm. 3'te veriyorum ufaktan. Sonra devamında siz de yardımcı olacaksınız. Depend on var. Depend on dediğim şey count on'la birlikte kullanılan bel bağlamak, güvenmek, dayanmak anlamına gelen yapılar. Burada eş anlamlarına baktığımız zaman evolve'u görüyoruz. Pardon, evolve'un eş anlamlarına baktığımız zaman burada bizim karşımıza böyle hani grow gelebilir, değil mi? Büyümek anlamında. Evolve ise zaten hem gelişmek hem de evrimleşmek anlamına gelir. Sonra classify var burada. Classify dediğimiz şey sınıflandırma anlamında kullanılır. Ve bu kelime grubu genelde into ile birlikte kullanılıyor. Ve bunun da eş anlamlısı, yani yakın anlamlısı en azından divide into diyebiliriz. Sonra understand ve pull through'yu size bırakıyorum. Onu da siz öğreneceksiniz. Hep ben hep ben olmaz. Azıcık da siz. Devote to. Devote to dediğim şey karşıma benim adamak anlamında, özveride bulunmak şeklinde çıkar. Adamak yazalım buraya.
Buna da dedicate diyebiliriz biz eş anlamlısı olarak. Hatta buna da şey de diyebiliriz mesela. Ne demiştik? Adherence demiştik değil mi? İsim versiyonunda hatırlarsanız eğer, burada fiiller ama olsun. Adherence demiştik. Gene adamak anlamında, adanmışlık anlamında kullanılırdı. Hatta commitments da demiştik. Bunların fiil versiyonlarını da alabilirsiniz buraya. Collapse var burada. Collapse dediğim şey demolish anlamında kullanılır. Hatta buraya bir de break down da yazabilirim. Aha bu demolish dediğimiz şey. Bu da çökmek anlamında kullanılır. Bu da böyle biraz daha yıkmak veyahut da yıkılmak olarak da karşımıza gelir. Appear ve step forward sizde. Geçiyorum. Bunları çalıştık. Consist of. Ha, bunu zaten biliyorsunuz, az önce söyledim. Made up of'la birlikte kullanılırdı. Support dediğim şey desteklemek anlamında back up'la birlikte kullanılır. Derive from işte den türemek anlamında, şöyle yazalım. Stem from'la birlikte çok yaygın olarak kullanılır. Originate from da vardır. Den türemek. Hatta bunu da yazalım. Den türemek. Support da desteklemek demek. Cheer up ve cut off sizin. Bulacaksınız. Öğrenin. Çalışın. Focus on. Bak bu tamamen sende. Geçtim. Believe in'i görüyorum burada. Believe in dediğim şey benim karşıma inanmak, güvenmek anlamında karşıma çıkardığım bir kelime grubu. Buna da, ay pardon, trust diyorum. Burada keen on daha yakın anlamlısı olur bunun. Daha yakındır believe in'e. Ama trust da çıtırdan buna yaklaştırabiliriz tabii ki. Believe in dediğim şey, dikkat edin, inanmak anlamına gelir ve in'le kullanılır. Diyorum ki ben çok karıştırılan şeyi tekrar ediyorum. I believe to God. Tanrı'ya inanıyorum değildir. I believe in God. İnanmak fiilleri bir şey inanmak anlamında neyle kullanılır? In'le birlikte kullanılır. Unutmayın bunu da. Tamam mı? Geçtim burayı. Find out var burada. Find out ortaya çıkartmak, böyle anlamak gibi bir kullanım. Ortaya çıkartmak veyahut anlamak diyebiliriz. Buna da uncover deriz. Hatta uncover da biraz açarsak işte reveal diyebiliriz buraya. Değil mi? Reveal da olur. Unearth da olur mesela. Discover da olabilir. Hatta şunu anlamak kısmına da inersek understand diyebiliriz. Değil mi? Onun dışında şuraları siz alın ama ben şuradaki practice'ten bir yola çıkarak size bir şeyler anlatayım. Şöyle yakınlaştırayım.
Şöyle iyice yakınlaştırdım. Bir boşluğa geldim. Şimdi size vereceğim bu kalıplar her sınavda garanti çıkan çok çok önemli kalıplar. Onların ilki phrasal verb olduğu için başlıyorum. Carry out. Bu grubu sen süper iyi bilmen lazım. Adın soyadın kadar iyi bileceksin, carry out grubunu bilmen lazım. Bu ne anlamlarına geliyor biliyor musunuz? Böyle yerine getirmek. Hani böyle yapmak. Hani biraz daha şey yaparsak uygulamak gibi. Bu anlamlarda karşımıza geliyor. Bu grup her şeyle kullanıldığı için çok iyi bilmemiz lazım. Bunların mesela neyi vardır? İşte realize'ı vardır. Geleceğim buna. Şimdi kafam bir karıştı. Ufakta anladım. Geleceğim. Realize var. Conduct var. Implement var. Sonracığıma unuttuğum ne var? Apply var. Execute var. Fulfill var. Bunların hepsi yerine getirmek, yapmak ve uygulamak anlamlarında karşımıza geliyor. Carry out başlığı altında değerlendirsek bunlar. Bunları çok iyi bileceksiniz, tamam mı? Çünkü bunlar her sınavda çıkıyor karşınıza. Fulfill, realize, conduct, implement, apply, execute, carry out. Bunların hepsinin yapmak, uygulamak, yerine getirmek anlamları vardır. Ha, bazıları kendi içinde iki anlamdır. Mesela execute kelimesini alırsak bunun ikinci anlamı daha şey kullanılan bu infaz etmek anlamına da gelir. Aynı zamanda. Ama uygulamak anlamı da vardır. Hatta executor'lar yöneticilerdir. Oradan gelsin. Apply var burada. Apply dediğim şeyin başvurmak anlamı da vardır. Mesela. En çok kafa şu realize'la karışıyor. Çünkü realize daha sık olarak, o yüzden bir yazıyorum, fark etmek anlamında kullanılıyor. Daha sık olarak. Buna da notice diyebiliriz mesela. Ama bunun biz uygulamak anlamına geldiğinde bilmemiz gerekiyor. Carry out'la birlikte eş anlamlı olarak kullanılabiliyorlar. Tamam mı? Bunları çok iyi bilmek lazım. Diyelim ve videoyu burada noktalayalım. Bir sonraki videoda soruları çözeceğim. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.